Yapmak isteyenleri kimlik kartlarıyla birlikte Kızılay tırına bekliyoruz. Kızılay Derneği olarak bugün saat on yedi otuza kadar
Ben Hasan Hüseyin Akay, Kızılay gönüllüsüyüm. Bugün Perşembe ve yarın Cuma olmak üzere iki gün e, meydanda, büyük meydanda kanalımız olacaktır. Biz de burada gönüllüler olarak e, broşür dağıtıyoruz. E, ondan sonra halkı bilgilendiriyoruz. Onların sorularına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bütün halkımızı davet ediyoruz.
Ya burası boş kalıyor da.
Evet efendim, kan bağışı ile ilgili neler söylersiniz?
Kan bağışımız devam ediyor. Tavşanlı'da iki günlüğüne tırımız geldi. Ee, Perşembe e, ve Cuma günü akşam saat beş buçuğa kadar devam edecek. Ee, kan bağışı ile ilgili şu anda söyleyeceğimiz konu bir yandan salgın, Covid ile ilgili salgın, bir yandan da soğuk hava, kar, kış kıyamet kan bağışlarında ciddi düşüşe sebep oldu. O yüzden depolarımızda yeterli miktarda kanımız yok. Maalesef ciddi sıkıntı var. O yüzden vatandaşlarımızı kan bağışına davet ediyoruz. E, Tavşanlı e, her zaman bizim için e, ciddi güzel bir kaynaktır. Yine de şu anda gördüğünüz gibi güzel bir kan bağışı e, faaliyetimiz var. Bayağı arkadaşlarımız, vatandaşlarımız bekliyorlar. İnşallah güzel olacak bugün. İnşallah destek bekliyoruz. E, şimdilik söyleyeceğim bu kadar. E, bize faydası çok ama esas faydası diğer insanların hayatını kurtarmasına vesile olmak lazım. Büyük iyilik, güzellik ve sevap. Bundan nasiplenmemiz lazım. Herkesi davet ediyoruz. Kan bağışına bekliyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Değil mi? Ya. Şöyle yardım gel. Nefesini tut. Buna teşekkür ederiz.
Oğlum ne küçük oğlum.